Kısa bir süre önce Isparta Valiliği görevine atanan Vali Abdullah Erin, Belediye Başkanı Şükrü Başdeğirmen'i ziyaret etti. Ziyarette belediyenin ve şehrin yatırımlarına ilişkin karşılıklı görüş alışverişinde bulunuldu. Göreve geldiği günden itibaren Isparta'da örnek bir belediyecilik hizmetine şahit olduğunu söyleyen Vali Erin, "Allah'ın izniyle başkanımızla birlikte daha güzel işler yapacağız. Isparta'yı Şükrü Başkanımla daha güzel, daha parlak günler bekliyor. Buna inanıyorum" dedi.
Isparta'da göreve başlayalı bir ayı aştık. Bu süre içerisinde de sürekli beraberdik. Başkanımın geçen dönem ve tekrar seçildi biliyorsunuz. Bu dönem yapmış olduğu çalışmaları bu bir aylık süreçte önemli bir bölümünü yerinde inceleme ve görme fırsatımız da oldu. Bunun için ben Sayın Başkanımı ve ekibini gerçekten tebrik ediyorum. Şehirleşme anlamında, şehircilik, vatandaşlarımızın günlük yaşam kalitesinin artırılmasına yönelik örnek bir belediyecilik hizmetine şahit oldum ve sürekli de bu hizmet kalitesini arttırma yönünde de büyük gayretleri var, çalışmaları var. Hem belediye başkanımızın şahsını hem de çalışma arkadaşlarını bu anlamda tebrik ediyorum. Bugün de bir usuldendir. Başkanımla hep beraber olduk programlarda. Ama iade-i ziyaret kapsamında da bir ziyaret etmeyi arzu ettik. Ev sahiplikleri için de bugün çok teşekkür ediyorum. Yine bugünkü görüşmede hem yaptıkları çalışmalar hem önümüzdeki dönemde Isparta'mızın daha da gelişmiş, daha müreffeh, daha güzel bir noktaya taşınmasına yönelik planladıkları çalışmalar, hayata geçirmeyi düşündükleri projeler ve bu bağlamda da yapacağımız işbirlikleri konusunda da görüş alışverişinde bulunduk, istişarelerde bulunduk. Bu birlikteliğimiz, beraberliğimiz devam edecek. İmkanlarımızı hem Isparta merkezin hem kırsalın daha iyi noktalara taşınmasına yönelik aktarılması, yönlendirilmesi konusunda ve ilave olarak da mevcut kaynakların dışında yurt dışı kaynaklarını da buraya kanalize etmek suretiyle Isparta'mızı daha güzel, daha müreffeh, daha kalkınmış bir noktaya taşımanın gayreti içerisinde olacağız. Başkanımız büyük bir gayret içerisinde, çaba içerisinde. Biz de devletin en üst düzeydeki makamı olarak burada imkanlarımızı, kaynaklarımızı, başkanımızın yapacağı çalışmalara katkı sunması anlamında yönlendirme konusunda hiçbir tereddüdümüz olmayacak. Beraber daha güzel işler yapacağız Allah'ın izniyle. Ben bir kez daha misafirperverlikleri ve ev sahiplikleri için teşekkür ediyorum. Isparta'yı Şükrü Başkanımla daha güzel, daha parlak günler bekliyor, ona inanıyorum. Hepinize teşekkür ediyorum.
Bir aylık süre içerisinde Vali Erin'le birçok konuda paylaşımda bulunduklarını dile getiren Belediye Başkanı Şükrü Başdeğirmen de, bugüne kadar devlet görevlerinde yapmış olduğunuz hizmetlerden aldığımız tecrübelerle biz de Isparta'mıza çok güzel hizmetler yapmaya devam edeceğiz diye konuştu.
Şeref verdiniz. Sizlerle bir aydır bir zaman içerisinde birçok konuları paylaşma imkanımız oldu. Sizin bugüne kadar devlet görevlerinde yapmış olduğunuz hizmetlerden aldığımız, duyduğumuz tecrübelerle biz de Isparta'mıza çok daha güzel hizmetler yapmaya devam edeceğiz inşallah. Bizden önceki vazifelerinizde yapmış olduğunuz o illerdeki çalışmalar, valilik dönemlerinizdeki o illere vermiş olduğunuz hizmetler ve o tecrübeleriyle beraber Isparta'da bizlere çok güzel bir gelecek kaynağı oluyorsunuz. Sizlerle beraber istişareler içerisinde şehrimizi çok daha yaşanabilir, çok daha güzel, vatandaşlarımızın yaşamaktan daha mutlu olduğu bir il haline getirmek ve bunu sürdürülebilir hale getirmek çok mümkün olacak sizlerle inşallah. Vermiş olduğunuz o bilgiler, projeler, şu andaki biraz önceki sohbetimizde yapılması gerekenlerle alakalı. Bütün hepsi buradaki yaşayan vatandaşlarımızın daha güzel, müreffeh bir il olarak, gelecek olarak buradaki yaşamlarını sürdürebilmeleri, çocuklarımızın çok daha kaliteli eğitimlerle çok daha güzel yerlere gelerek ülkemize hizmet edebilmeleri. Bunlar tabii ki çok değerli şeyler. Buradaki tecrübeleriniz bizim için de çok değerli. İnşallah bütün arkadaşlarımızla beraber, belediye ekibimiz, sizlerin ekibi hep beraber Isparta'mızı çevre köy ve ilçelerimizde, kendi belde ve köylerimiz ve ilçelerimizde yatırımlar da en güzel yerli yerinde yapılarak, gerekli yapılan yatırımlarla daha güzel çalışmalar yapacağımız inancındayım. Sizin burada olmanızdan son derece memnunum. Tabii ki geldiğiniz bölgelerden, yaşadığınız, doğduğunuz bölgelerden çok insanla görüşüyoruz. Ankara'da ve diğer yerlerde yapmış olduğunuz devlet görevleri zamanındaki mesai arkadaşlarınızla konuşmalarımız ve görüşmelerimiz oluyor. Sizin Isparta için bir değer olduğunun inancındayız. Isparta'mıza sizin sayenizde o almış olduğumuz bilgilerle beraber çok güzel hizmetler yapabileceğimiz inancındayız. Sizin tabii ki dış ülkelerden de yatırımlarla alakalı bağlantılarınızın olması, onları da değerlendirip şehrimize bu güzel kaynakları da getirerek çok daha farklı ticari ilişkilerimizi de artıracağımız, dostluk ilişkilerini artıracağımız bölgeler olacağı da inancındayım. Bu çalışmalar sizinle beraber, sizin emrinizde, sizinle verdiğiniz yön tarafında Allah'ın izniyle bizler de çalışarak bu hizmetleri tamamlayıp şehrimize Almış olduğumuz bu görevleri layıkıyla yaparak hizmet etmek olacaktır inşallah. Ben bu duygularla şehrimizin çok güzel bir geleceği olduğunu, sizinle beraber çalışarak çok güzel yerlere geleceğimiz inancıyla sizlere çok teşekkür ediyorum. Bu ziyaretinizden dolayı da burada olmanız bizleri son derece memnun etmiştir. Sağ olun, var olun inşallah.